İ H H İnsani Yardım Vakfı Yeryüzü Notları programını sunar.
Yeryüzü notlarından hayırlı akşamlar sevgili seyirciler. Yeni bir programla karşınızdayız. Yetim Dayanışma Günleri başlıyor ve yüzleri hep gülsün istediğimiz kıymetli emanetlerimizi konuşacağız bu akşam. Yeryüzü notlarında bugünkü konu başlığımız yetimlerimiz. Kıymetli konuklarımı sizlere takdim etmek istiyorum. İ H H Yetim Çalışmalarından Sorumlu Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Reşat Başer. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Kocaeli İ H H Kadın Başkanı Sayın Şirin Coşkun. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim e, yetimlere yönelik destek çalışmalarında kadınların önemine dikkat çektiniz. Şimdi izninizle e, Şirin Hanım'a dönmek istiyorum.
Evet.
Bir soru yönelteceğim. Efendim e, kadın gönüllülerin e, tabii ki İ H H'da yetimlere yönelik çalışmaları var.
Evet.
Bu çalışmalardaki e, rolü nedir İ H H kadınlarının ve gönüllülerinin? Çünkü anne ile anne şefkati her şeyin üstünde.
Evet, evet. Şimdi dünya üzerinde bir üşüyen varsa e, bir anne daha fazla ısınamaz.
Hmm. İşte yani çok özür dilerim. Biz hani yüz gülmesinden bahsettik. İşte anne ruhu direkt üşüyen evlattan.
Evet.
İşte fark çok önemli.
Evet, evet. Bunu da e, insanoğlu hepimiz biliyoruz ama yetimi gündem ettiğimizde bütün yürekler yumuşuyor. Yetim kelimesinin geçtiği her ortamda Reşat Bey'in de dediği gibi yürekler yumuşuyor.
Öyle, öyle. Öyle.
Biz de kadın teşkilatı olarak yaptığımız çalışmalarda e, bu anne e, duygusallığını duyarlılığa döndürüyoruz. Atölye çalışmalarımız var. Mutfak atölyesi, tekstil atölyesi. E, bunlar hare- sürekli hareketli rutin çalışmalarımız.
Evet.
Ama e, hanımları e, yetim çalışmalarında yaptığımız e, tohumlarını attığımız çalışmaların vardığı sonuçları gösterdiğimizde çok daha fazla neler yapabiliriz'i değerlendiriyoruz. Herkes bir şeyler yapmak istiyor ama herkes e, vaktin nispetinde.
Evet.
Şimdi ba- bağışçılarımız, maddi destek veren bağışçılarımız var. Ama vaktini bağışlayan, yeteneğini, becerisini bağışlayan annelerimiz var çok fazla. Bunları doğru yerlerde e, değerlendirdiğimiz nispette çok güzel sonuçlar çıkıyor. Mesela yetim annelerimizi sadece çocuklara odaklı hareket etmiyoruz.
Kesinlikle.
E, yetim annelerimizi çok fazla önemsiyoruz. Yetim e, evlerimizi e, o evin bir bireyiymişçesine e, Onların dertleriyle, güzellikleriyle, iyi mutluluklarını birlikte paylaşıyoruz.
Doğru.
Bu dengeyi kurmaya gayret ediyoruz. Çünkü anne tamir olursa, anne iyi olursa o evlat zaten düzgün yetişecek. Ee, sürekli bir yardım alan e, bir aile olmaktan çıkıp e, kendi ayakları üzerinde durabilen bireyler olmasını önemsiyoruz çocukların. Dolayısıyla e, dışarıda hem yerel yetimlerimiz, ülkemizde olan yetimler hem de e, dünya üzerindeki ümmet kardeşliğini çok daha fazla hissediyoruz.
Hı hı.
Başka e, coğrafyalara gittiğimizi de e, ve bunları hissettirdiğimizde, döndüğümüzde, bu şahitliklerimizi anlattığımızda inanın benim oradaki hissettiğimden daha fazla hissediyor buradaki hanımlarımız.
Evet. Doğru.
Ve daha güzel fikirler, daha güzel çalışmalar çıkıyor. Hayır çarşılarımıza daha iştahlı hareket ediyorlar. Dediğimiz gibi yetimi gündem etme çalışmaları aslında bizim yaptığımız çalışmalar. Ee, yetimlerin bize ihtiyacı yok aslında. Bizim onlara ihtiyacımız var. Biz hepimiz ne yapıyorsak kendimiz için yapıyoruz.
Bu da çok doğru.
Ee, ve yaptıklarımızı da ne kadar çok kişiye ifade edersek, projelerimizi ne kadar çok kişiye duyurabilirsek inşallah bu iyiliği herkesi bulaştırmaya niyetliyiz.
İnşallah. Efendim iki soru birden yönelteceğim size. Şimdi yetim dayanışma günleri ve benzeri yardım çalışmaları az önce de görüntülerde izledik ve hala da izliyoruz.
Hı hı.
Uzak coğrafyalarda neler ifade ediyor? Bu çok önemli. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Bir de e, ziyaretlerinizi sizi etkileyen şahitlikleriniz illaki vardır. Ondan birisini paylaşmanızı rica edeceğim.
Olmaz mı? Evet. Oradaki insanlar için ne ifade ettiğini, e, Afrika ülkesi Mali'ye gittiğimde El Faruk Derneği Başkanı'nı ziyaret yapmıştık.
Hı hı.
Ee, orada bizi ağırladı kendi makamında. Yöresel kıyafetiyle gittik. Büyük olarak biz tabii e, nasıl diyeyim, onun duygu ve düşüncelerini merak ediyorduk. Ee, yine Türkiye'de okumuş Latif kardeşimiz vardı orada, tercüme etti bize duygularını. Kendisi kendi diliyle anlatıyorken duygulandığını anlattık ama ne anlattığını merak ediyorduk. Çevirdiğinde e, değişik geldi atmosfer bizi, e, o kişinin o kadar duygula e, ifade etmesi.
Hı hı.
Kilometrelerce ötelerden ailenizi bıraktınız, çoluğunuzu çocuğunuzu bıraktınız. E, gözünüzü karartıp buraya geldiniz. Niye geldiniz? Buradaki bizim halkımız için geldiniz dedi. Bundan çok fazla etkilendiğini, kelimelere dökemediğini ifade etti. Biz de tabii heyecanlıyız. Farklı bir ülkeye gittik. Oradaki çocukları tabii yap, hep yaptığımız çalışmalar mevzunun içerisindeyken aslında yapabildiğinizi yapıyorsunuz. Oradan ayrıldıktan sonra çok daha fazla etkisini görüyorsunuz.
Aynen.
Ee, bu bizi etkilemişti ve oradaki o Latif kardeşimiz de orada çok fazla çalışmalara şahitlik yaptık. Bir e, bölgeye giderken dedi ki buraya biz de dedi hiç destek yardım götürememiştik. İlk kez sizinle birlikte gideceğiz. Size nasip oldu dedi.
Gittiğimiz ülkede yardım kelimesinin anlamını bile bilmiyorlar. Çünkü yardım nedir bir, e, görmemişler.
Tabii tabii.
Yani sende olan bir şeyi niye başkasına veresin ki? Yani çok fazla garip geliyor.
Garip geliyor onlara.
Ee, enteresan geliyor. Onlar da e, hakikaten Aynur kardeşimizin dediği gibi beden dili her yerde geçiyor. Yurt dışına gittiğimizde orada da Fransızca geçiyor.
Hı.
Fransızcam yok. İngilizce yine anlaşabilirdim. E, o şey vardı aklımda nasıl olacak ya, ama illaki bir çözüm buluruz ama kesinlikle beden dili çok önemli.
Evet.
Beden dili, sevgi dili her şeyi ifade ediyor. Oradaki kişilerle hiç konuşmadan bile bu hisleri aldık, görmüş olduk. Orada çok şey ifade ettiğini sonuna kadar hissediyorsunuz yani.
Kesinlikle. Şimdi sürem daralıyor.
Evet, ikinci bir sorunuz vardı.
İzninizle ee, yaşanmışlıklar, sizi etkileyen o anılar onlardan biri.
Ee, evet evet çok fazla anı var. Ee, şöyle ilk aklıma gelen şu oldu. E, Patani'de, Tayland'da da Asya ülkesi şey, e, oranın koşullarında karşılığı olan desteğimizi veriyoruz ya, e, pasta fırını ikramlarımız olmuştu.
Hı.
Dikiş makinesi annelerimize hediye ediyorduk. Bunu yapabilecek, geçimini sağlayabilecek nitelikteki ailelerimize. Orada tabii bir hızlı program atmosferindeyiz. Çok fazla eve girip çıktık.
Evet.
Her girdiğimiz evde de işte bazı arkadaşlarımız anneyle muhatap oluyor, bazılarımız çocukla muhatap oluyor. Hep çocukların gönlüne, kalbine girmeye çalışıyoruz. Oraya giderken hediyelerle gidiyoruz. Bir tane e, kızımızla çok mücadele etmiştim işte şey, tebessüm kurmak, işte bir şeyler yapmak falan. Abileri daha çok ilgilendi. O fazla ilgilenmemişti. Sonra başka çalışmalarımızı da yaptık. Ertesi gün işte gittiğimiz ülkelerde şenlikler yapıyoruz. O şenlikte bir kamp yerindeyken Ee, çok güzel vakit geçirdik orada. İşte sırtımızda inmiyorlar, işte koşturuyoruz, el ele yapıyoruz falan, çocukla çocuk oluyoruz.
Hı hı.
Çok güzel dakikalar geçirdik. Güzel anılarla döndük. Döndüğümüzde işte fotoğraflara, videolara bakıyoruz ya. Ee, o gittiğimiz gece uzun süre mücadele ettiğim, sırtından indirmediğim kızımız meğersem o kalbine girmeye çalıştığım kızmış. Döndükten sonra fotoğraftan eşleştim. Şimdi çok fazla çocukla muhatap olunca orada farkında değildim.
Hmm. Tabii haklısınız.
Döndüğüm zaman beni koparmıştı o manzara. Meğersem o çocuk o çocukmuş.
Allah razı olsun.
Ertesi günü benim dibimden ayrılmamış meğersem. Çok fazla anı var. Hangi birini anlatalım?
Allah sizlerden razı olsun.
<laughs> Hepimizden razı olsun.
Çok etkileyici şeyler bunlar.
Evet.
Şimdi zincirleme bir şey. Bir çocuk güldüğü zaman annesinin yüzü gülüyor. Annenin yüzü gülünce çocuğun yüzü gülüyor. Ya bu, bunlar önemli şeyler. Allah razı olsun.
Biz onu bir sloganla e, ifadelendiriyoruz. Yetim gülerse dünya güler diye.
Evet. Aynen öyle.
Aslında tam tanımlamanız bu. Çocuğu güldürdüğünüzdeki o silsile bütün dünyanın bütün karelerine dağılıp e, bir tebessüm oluyor, mutluluk oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İnşallah bunların sayısını artıralım. Bizim gayretimiz ve duamız da tam da burası işte.
İnşallah. İnşallah.
İHH Yetim Çalışmalarından Sorumlu Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Reşat Başer. Efendim çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyorum. Kocaeli İHH Kadın Başkanı Sayın Şirin Coşkun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyorum.
Ben de çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Büyükçekmece İHH Halkla İlişkiler Sorumlusu ve yazar Sayın Aynur Yavuz Hanımefendi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun diyorum.
İyilik bulaşıcı, bulaşıcıdır diyelim bu arada da bulaşsın inşallah.
Evet, kesinlikle. Şimdi efendim bu akşam da Yeryüzü Notları'nın sonuna geldik. Ama naçizane şunu da söylemek lazım. Yediğimiz bir lokma ekmek, içtiğimiz bir yudum su, işte onlarda yetimlerin de hakkı var. Allah'a emanet olun.
İHH İnsani Yardım Vakfı Yeryüzü Notları programını sundu.